Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball 2024 Mobil'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün eFootball 2024 Mobil'in şu anda oyunda olan en yüksek reytinge sahip ve Türkiye Süper Ligi'ne transfer olmuş en güçlü kadroyu kuracağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Genel derecesi yani reytingi en yüksek oyunculardan bir kadro oluşturup sahaya çıkacağız arkadaşlar. Gerçekten efsane bir kadro ortaya çıktı. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Tek tek oyuncuları koymakla uğraşmayacağım arkadaşlar. Ben kadroyu ayarladım. Şunu söyleyeyim, oyunda yer alan, oyuna gelen en yüksek genel dereceye sahip oyuncuları bir araya getirdim arkadaşlar. Gerçekten efsane bir kadro çıktı. Çünkü Süper Lig'e biliyorsunuz muhteşem oyuncular transfer oldu arkadaşlar bu sezon. 3 büyük takımlar da gerçekten çok büyük transferler yaptı. Özellikle Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş çok büyük transferler yaptı arkadaşlar. Bu transferlerden güzel bir kadro oluşturduk ve genel derecesi en yüksek oyuncuları bir araya getirdik. Muhteşem bir kadro getirdik. Hemen çok fazla uzatmadan biraz fazla konuştum. Oyun planına girelim. İşte karşınızda Süper Lig'in şu anda oyunda bulunan eFootball 2024'te arkadaşlar, mobilde oyunda bulunan en güçlü kadrosuyla karşınızdayım. Forvet hattında Icardi, Dzeko, arkalarında kanatlarda Cengiz Ünder, sağ tarafta sağ kanatta da Hakim Ziyech var. Orta sahada Fred ve Gedson var. Defansta sol bekte Angelino, sağ bekte Ferdi Kadıoğlu. Bunları şimdi en yüksek genel dereceye göre hesaplıyorum arkadaşlar. Stoper'de Kaan Ayhan var. Şu anda oyundaki en yüksek genel dereceye sahip oyuncu. Ve Becao arkadaşlar. Kalede de Uğurcan Çakır'ımız var. Tabii ki yedeklerimiz de var arkadaşlar. Yedeklerde yine 96 Zaha'mız var. 96 Mertens, 96 Dusan Tadic, 93 Bakasetas'ımız var. Bakasetas. Yine 92 Abubakar var. 90 Belhanda'mız var. 91 Kerem Aktürkoğlu, 95 Sergio Oliveira, Torreira var. Nelson'umuz var. Livakovic'imiz var arkadaşlar. Kaleci Livakovic'imiz de var. Yine kaleci Mert Günok'umuz da mevcut arkadaşlar. Şu anda ilk 11'imizde tabii ki en yüksek genel dereceye sahip oyuncuları koydum arkadaşlar. Yani defansta daha farklı isimler de olabilirdi. Kaan Ayhan'ın yerinde belki Nelson diyeceksiniz. Belki Abdülkerim Bardak diyeceksiniz. Veya işte Amartey diyeceksiniz. Veya işte ne bileyim Koli diyeceksiniz. Ama şu anda genel derecesi oyunda en yüksek oyunculardan bahsediyorum arkadaşlar. Kadromuzu bu şekilde kurmuş olduk. Çok fazla uzatmadan haydi bakalım maçımıza geçelim.
Y que no hay ni una nube a la vista.
Dzeko'nun vuruşuyla maça başladık. Haydi bakalım Cengiz Ünder,
Que está en las gradas. No se le puede poner ni una pega.
Angelino, Mauro Icardi.
En la pueden ver por las condiciones que tenemos hoy.
Mauro Icardi bir dudak uçuklatan denedik, olmadı.
Todos estamos disfrutando de lo que podría convertirse En una tarde maravillosa.
Tchouaméni, Garnacho soldan bindirdi.
Todo ello se refleja encuentro.
Ferdi kovalıyor. Garnacho, Ferdi Kadıoğlu girdi araya, aldı topu. Söktü aldı.
Ha sido ahora
Icardi. Cengiz, harika bir pas. Dzeko, Edin Dzeko vurdu. Cengiz Ünder'in pası. Muhteşem, muhteşem, harika bir pas. Cengiz Ünder'den
los primeros minutos siendo de vértigo.
muhteşem bir pas.
¿Hay mejor manera de arrancar el partido?
Eyvah. Kylian Mbappe.
Menuda forma de demostrar autoridad.
Una velocísima jugada planificada hasta la médula. En jugadas como esta, su excelencia.
Reece James kullanıyor.
Turquía y sus contraataques. Es que es la comidilla de cada fin de semana.
Çıkarttık.
Como te toque defenderlos, no vas a saber ni por dónde van a llegar los balones.
Cengiz, Dzeko. Verkaç yaptık. Icardi, Dzeko'nun önüne doğru.
No hemos esperar mucho.
Dzeko gidiyor. Solda Gedson boş. Hayır, çok kötü pas. Dzeko ne yaptın? Gedson'a gelmedi.
Defendido muy bien en esta ocasión. Y la
Angelino girdi araya.
Estupendo corte.
Gedson, Icardi, harika paslaşmalar. Cengiz Ünder.
tiene el balón.
Cengiz ortasını açtı. Dzeko vurdu. Kaleci Donnarumma'da kaldı. Güzel ataktı, güzel.
Del guardameta.
Çok güzel ataktı.
Aplaude el paradón del portero. Está claro que se lo merece. La tajada es bárbara, bárbara.
Garnacho soldan geliyor şimdi.
Salir.
Bir çalım denemesi. Eyvah, kalemizde tehlike. Harikasın be. Uğurcan Çakır.
Así no los días.
Harika çıkarttı. Çok iyi kurtarıştı.
Le ha pegado bien.
Çok iyi.
La ocasión era inmejorable. Sabía dónde estaba el portero, pero...
Dzeko indirebilecek misin?
No dudó en interceptar.
Has been indicated.
Güzel. Cengiz. Güzel bir ara pası denedik. Olmadı be. Olmadı. Atağımız devam ediyor. Gedson.
Preciso del mundo.
Mauro Icardi. Ah be. Verkaç oturmadı.
Termina el primer tiempo y los jugadores se van hacia los vestuarios.
İlk yarı 1-0 bitti.
Hay que ordenar tácticas e ideas.
Haydi bakalım. İkinci yarıya gidelim.
Pues hasta aquí la primera parte, Julio.
Angelino, Dzeko, Cengiz, Icardi'nin önüne doğru.
Encadenan pase tras pase.
Mauro Icardi vurdurmadılar.
La juega en la
Atağımız devam edecek. Gedson, Cengiz, Gedson'a doğru.
Esperemos que no se las pasas.
Gedson vurdu. Az farkla. Gedson Fernandes.
2-0.
Está con más ganas, ¿puede ser? Seguro que no para de buscar la forma de ampliar el colchón a dos goles.
Olmadı. Top bizde kalır mı? Kalmadı. Şimdi Neymar'la geliyor. Becao girdi araya.
Justo a tiempo.
Icardi indirebilecek misin?
Despeja sin complicarse.
İndirdi. Güzel.
Tienen que ser mucho más incisivos cuando llegan a estas posiciones, ¿eh?
Güzel. Kötü. Dzeko işte geri dönüyor ya. Dzeko'nun geri dönme şeyi var.
Pase.
Eyvah. Aman dikkat arkadaşlar.
Se están quedando sin tiempo. Tienen que mover mejor la pelota.
Icardi. Ruben Dias.
Minutes has been indicated.
Fred.
Fred. Güzel bir pas. Hakim Ziyech.
Espacio.
Bir verkaç daha yaptık.
DJ en el
Hakim Ziyech ortasını açtı. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Dzeko sahneyi açtı. Mauro Icardi de sahneyi kapattı.
la diferencia.
2-0 yaptı. Ziyech'in ortasında maçtan çıktı galiba.
Con una culminación más
Rakip geldi. İleri dedik. Haydi bakalım. Birinci klasmandan bir rakip geldi. Türkiye adında bir Türk oyuncu. Hemen form durumumuza bir bakalım. Tamam, güzel. Formumuz güzel. Kötü değil. Rakibin kadrosuna bakalım. Rakibin kadrosu da canavar gibi.
alegría.
Dzeko'nun vuruşuyla maçımıza başladık. Gedson. Dzeko.
Hostilidades.
Hakim Ziyech. Oradan bir plasemiz var mı? Hakim Ziyech.
Muy, muy desviado.
Çok iyi bir vuruş olmadı be.
A veces sabes que la mejor opción es intentarlo desde lejos, pero esta vez le ha salido mal, ¿eh?
Tadic indirebilir misin? Dusan Tadic, Icardi. Dzeko döndürmediler.
Para Dzeko.
Angel Di Maria ortayı kesti. Del Piero.
¡Gol! ¡Gol, gol, gol!
Bir anda ortayı kesti. Müdahale edemedik. 1-0 geriye düştük. Ales Gedson.
Llegar a su destinatario.
Çok güzel bir atak başlangıcı. Dusan Tadic. İçeride Dzeko var.
Defensa.
Dzeko'ya doğru bir vuruş. İkinci pozisyon gol. Beraberliği yakalıyoruz. Dusan Tadic, Dzeko ikilisinin işbirliğiyle 1-1 oldu.
Con esa salió la
Vaya error tan grosero, ¿eh?
acciones.
Bir golümüz daha var mı ilk yarıda? Çok güzel bir atak başlangıcı. Mauro Icardi.
La dirigida.
Mauro Icardi kaleci çıkarttı. Icardi pozisyon. Dzeko zıpla. Aa, niye zıplamadım be? İlk yarı sona erdi. İlk yarıda 1-1'lik skor var.
Vamos al descanso con un buen sabor de boca. Empate a 1 en el marcador.
Hemen ikinci yarıya gidelim.
Pero lo más interesante ha sido el juego que hemos disfrutado.
Yani istatistikler ortada gibi diyelim ya.
Un fantástico partido por ambas partes. Esperemos que el resto del partido sea igual de bueno.
Espíritu de equipo, eso es lo importante, y no darse nunca por vencido. Esa es la actitud que indudablemente quieren ver los aficionados en todos sus jugadores.
Rakip takımın vuruşuyla maça başladık.
El encuentro está igualado en el electrónico. 1-1.
Girdik araya.
Ya estamos en la segunda mitad.
Top bizde.
Por lo que sabemos, no se han realizado cambios en el descanso.
Messi.
Almamız lazım artık bu topu.
Tchouaméni.
Tchouaméni tamam.
Buena combinación.
Becao girdi araya. Dzeko.
Estupendo corte.
Güzel bir verkaç.
No ha sido lo bastante decisivo.
Güzel verkaçlar. Mauro Icardi.
Ambas ocasiones.
Mauro Icardi.
Más les vale aprovechar.
Pasımızı verdik. Gedson ortayı açtırmadılar. Kornere gitti top.
Lo hizo de lujo para acabar con el peligro.
Top kornere gitti. Güzel orta golü getirmesin. Neden getirmesin ki?
Turquía va a lanzar el córner. Es
Güzel de orta geldi. Dusan Tadic vurdu. Direkten döndü. İkinci pozisyon olur mu? İkinci pozisyon Dzeko vurdu. Kaleci çıkarttı bu sefer de.
el Galatasaray se lanza al contraataque.
Dusan Tadic'in topu direkten döndü.
Esto es lo que suele pasar.
Pase por detrás de la defensa.
Kylian Mbappe.
La controla Di María.
Di Maria.
Recibe el balón en una buena posición.
Mbappe. Kapmamız lazım bu topu artık.
Angeliño.
Kontra hatamız var mı?
This match was
Çok güzel. Gedson, Dzeko. Verkacımızı yaptık.
Alternativa.
Edin Dzeko'ya doğru.
Y pone
Dzeko gitti. Sağ ayağını aldı. Edin Dzeko. Biraz fazla bastım galiba ya.
el disparo.
Edin Dzeko.
No se ha correspondido con la situación.
Net bir pozisyonu kaçırdık burada ya.
Tiene motivos de sobra para estar tranquilo después del pedazo de pase que el gesto del entrenador lo dice todo.
Biraz fazla bastım ya. İyi kontrol ettim. Biraz fazla bastım. Biraz. Bravo. Kaan Ayhan güzel indirdi. Verkacımızı yaptık. Mauro Icardi'ye doğru. Mauro Icardi! Edin Dzeko'nun yapamadığını şimdi Mauro Icardi yaptı. Ama tabii ki pas. Güzel verkaç. Edin Dzeko, Mauro Icardi ikilisinden.
Han derrochado creatividad por todos lados, ¿eh? Han intercambiado esos toques.
Ve maç bitiyor.
El árbitro pita al final del partido.
2-1 kazanıyoruz.
La multitud lo celebra.
Güzel bir maç oldu gerçekten.
Sinceramente ha sido un ejercicio de fe. ¿Cómo han...
Rakip bulundu. İleri dedik. Üçüncü klasmandan bir rakip geldi. Hemen form grafiğimize bir bakalım. Form grafiğimiz gayet güzel duruyor. Tamam, böyle çıkalım ya. Değişiklik yapmaya gerek yok. Rakibin kadrosunu da şöyle bir göz atalım. Rakibin kadrosu da gayet güzel, şık duruyor. Haydi bakalım maçımıza gidelim.
Algo que los espectadores, desde luego, agradecemos.
Angelino. Becao. Güzel bir pas Ferdi'ye doğru.
Balón en largo.
Ferdi'nin önünde güzel bir boşluk.
Un pase en busca de opciones, en busca de desmarques.
Fred. Hakim Ziyech. Ortayı açtı. Mauro Icardi harika bir kafa golü geliyor. Mauro Icardi zor pozisyondu.
Es que en cuestión un robo de balón es gol.
O yerden sektirmiş topu. Çok güzel bir gol. Mauro Icardi'den.
Turquía, con un golito que le vendrá de lujo.
Güzel bir ara pası.
Ya se han puesto ventaja, ¿eh? Otro gol puede ser definitivo.
Kylian Mbappe. Orta geldi. Kaleci Uğurcan Çakır. İndirebilir mi? İndirdi. Dusan Tadic.
De la salida.
Angelino.
Angeliño.
Tadic'e gelmedi.
Vuelca hacia la derecha. Un pase más.
Bizde kalır Ferdi.
El equipo atacante sigue buscando el disparo a puerta.
Hakim Ziyech. Dzeko. Gedson. Güzel paslaşmalar.
Abre camino con los pases.
Edin Dzeko'ya doğru. Edin Dzeko. Asist Mauro Icardi. Gol Edin Dzeko. Güzel paslaşmalar. Defansta çok güzel boşluk oluşturduk.
Se los
Ve golü bulduk Edin Dzeko'yla.
En este tipo de momentos falta jugadores grandes y él siempre...
2-0.
Podía haber sido radicalmente distinto.
Araya girebilecek miyiz? Girdik. Dusan Tadic.
Turquía debería jugar con más paciencia y sutileza, si es que se les han visto las intenciones desde el principio.
Mauro Icardi. Kötü pas. Kötü yakalanmış olabiliriz. Neymar. Neymar. Gedson girdi araya. Bravo Gedson.
Mauro
Bir ver kaç. Şimdi Mauro Icardi.
intenta por la pelota.
Dokunabilirse çok güzel olur. Dokunamadı.
No ha sido lo bastante decisivo, ¿eh?
Biraz ağır kaldı.
Y pocos pueden gozar de muchas más ocasiones como esa.
Dusan Tadic girdi araya.
Más les vale aprovecharlas.
Hoca.
Neymar consigue salir.
Neymar. Girdik araya yine. Fred. Hakim Ziyech. Güzel paslaşmalar. Hakim Ziyech. Geçmedi.
La cosa había empezado muy bien, ¿eh? El equipo estaba recuperando.
Geçmedi. Bizde kalır mı? Kaldı kaldı. Fred.
Pero ¿cuántas veces hemos vivido esto?
Mauro Icardi.
La
Edin Dzeko'ya doğru gelmedi. Edin Dzeko'ya gelmedi.
La ha dirigido de maravilla.
Gedson harikasın. Fred. Ziyech biraz geride kaldı.
Un descanso que viene de perlas, ¿eh? No se me ocurre cómo han podido fallar tanto al final, cuando parecía que se las preparaba muy felices.
Şimdi Kylian Mbappe. Fred bravo ya. Gedson'la Fred orta sahada harika çalışıyor. Icardi, Gedson, Dzeko'nun
Icardi. Interesante balón.
Yo creo que lo más decepcionante es que han gozado de muchas ocasiones.
hedef adam olması.
Tienen que aprovecharlas mucho mejor.
Marcelo. Bizde kaldı yine.
Ese balón no va a llegar a su destino.
Tamam, güzel. Fred.
Fred.
Icardi harika bir pas.
A ver.
Dzeko! Pas Icardi'den, gol Dzeko'dan. Icardi harika bir ara pas attı yine. Bakar mısınız ya? Edin Dzeko, Mauro Icardi işbirliği.
Tres goles dejan casi sentido el encuentro.
Harika bir gol daha. Asist yine Mauro Icardi'den.
Parece que solo eso, ¿eh? Aprovechar el
Icardi yine harika bir pas daha. Dusan Tadic son dakikalarda güzel bir orta golü getirebilir mi?
Alternativa.
Gedson ayağının dışıyla ortasını kesti ama defansa çarptı ve maç 3-0 bitti.
Balón dirigido a la... Sonó el silbato.
Edin Dzeko 3 gol, 2 gol birden attı.
El partido terminó. Positivos pueden sacarse de este partido.
Mauro Icardi ise 1 gol 2 asist yaptı.
Su
Oyuncu değerlerine şöyle bir bakalım.
Vimos llegadas.
Y una definición
Dzeko 7 nokta, yani 7.5, 2 golü Dzeko attığı için tabii ki maçın yıldızı o oldu. Evet arkadaşlar, güzel bir maç oldu gerçekten, ben keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Sobre todo en su defensa se han sabido construir infranqueable, infranqueable.
Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere.
Si a eso le sumas el acierto y la fortuna.
Hoşça kalın.